Finans Cafe devam ediyor. Malum bu süreçte hep meclise dönüp bakacağız. Siyasi tansiyonun yükselmesi nedeniyle 28 Haziran'da yaşanan yemin krizi nasıl aşılacak? Dün Başbakan Erdoğan resti çekti ve bu noktada CHP Genel Başkanı sözlerini de sizlere ulaştırmıştık. Ve 4 Temmuz'a gözümüzü kulağımızı çevirdik, ne yaşanacak diyoruz. Ve sonrasında Salı günde işte kabinenin açıklanması bekleniyor. Bu süreçte aslında mecliste bir farklılık da olmuştu. Bunu sizlere ulaştırmıştık pek çok kez. 78 kadın milletvekilimiz var diye. Ama sert bir üslup yükseliyor. Malum yemin krizi nedeniyle üslup, hani seçim sürecinde yaşanan üslup taşınmaz diyorduk ki uzlaşıyı beklerken farklı bir profil çıktı karşımıza. İletişim ve imaj diyeceğiz. Meclise döneceğiz. Hemen öncesinde konuştuğumuz değerli bir isimle şimdi meclisteki isimler belirlendikten sonra konuşacağız. Hoş geldiniz Suna Kabadayı, İmaj ve İletişim Danışmanı.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, meclisin rengi değişti. Şimdi hani belki kırmızı günler yaşıyoruz. Tansiyonun yüksek olduğu günler yaşıyoruz. Yüksek bir tansiyon var. Ama diğer yandan baktığımızda 78 kadın milletvekili de var ve onların imajları söz konusu. Ve aslında meclisin içerisinde o dönen hava da çok önemli. İletişimde kazalar yaşanıyor mu yaşanmıyor mu, o da başka bir tartışma. Ve bir tartışma daha hemen yemin töreninde çıktı ki karşımıza, o yemin krizinin haricinde kadın milletvekilleri neden pantolon giyemiyor? Malum meclis iç tüzük yasağı var ve etek giymek durumundalar. Bu noktada da dünyada da tartışılan bir nokta.
Evet.
Hillary Clinton bazında çok tartışılmıştı. Times'a kapak bile olmuştu. Ve şimdi pantolon kadın vekilleri böldü mü bölmedi mi? Giymeli mi giymemeli mi? Böyle bir ayrım olmalı mı? Dünyada örnekleri nedir? Ve hani pantolon giyseler ne değişir?
Şimdi pantolon aslında sadece mecliste değil veya Türkiye'de değil, dünyada da çok tartışılıyor. İş dünyasında da bu sık sık tartışılır.
Hı hı.
Mülakata giderken de kadın pantolon mu giymeli, etek mi giymeli? Şöyle bir anlayış hakim. Kadının üniforması etekli tayyördür. Tayyördür, etek ceketten oluşur. Tartışılacak bir şey mi bu? Bana sorarsanız çok anlamsız. Yani kim neyin içinde rahat hissediyorsa onu giymeli. Tabii ki doğrusu bu.
Ben de aynı düşüncedeyim.
Neyi düşünüyoruz, neyi tartışıyoruz şaşkınlık içerisindeyim. Ama öte yandan evet, bağlayıcı bir kural var. 56. madde iç tüzük. Bu meclisteki bütün vekilleri bağlıyor. Eğer onlar bunu değiştirmek isterlerse, iç tüzük değişirse, pantolon konusunda bir esneklik sağlanırsa tabii ki giyebilirler. Öte yandan başkan vekillerinin de giyimiyle ilgili şikayetleri var. İşte çok ağır geliyor, kravat taksak, papyon kelebek takmasak diye. Yani bunlar tartışılıyor ama orada yazılı bir yönetmelik var. Şirketlerde de bu böyledir. Yönetmelikte ne yazıyorsa ona uygun davranılır. Dünyaya da baktığımızda evet, Hillary Clinton ilk kez Başkan Bill Clinton başkan olduğunda Times'a kapak olmuştu pantolonlu bir takımla, böyle açık mavi bir pantolonlu takımla. Çok gündeme gelmişti çünkü ilk kez bir başkan eşi pantolonla poz veriyordu. Çok tartışılmıştı. Amerika'da aslında bizim kadar muhafazakar bir toplum. Bu giyim konusunda çok katı kuralları var elbette.
Hatta katı kuralları var. Çok katı kuralları var değil mi?
Kaliforniya'da 95 senesinde özgür bırakıldı çalışanların pantolon giymesiyle ilgili sınırlar kalktı. Bizde de memurlar 2009'da mı? Çok emin değilim şu anda ama sanırım 2009'da bu yasak kalktı. Aynı özgürlüklerin meclisteki 78 kadın vekile de sunulması gerekir fikrindeyim ben.
Hı hı.
Bu tartışmalardan uzaklaşıp işin odağına geri dönebilmek için en azından.
Değil mi? Değil mi? İletişime de bakacağız ama pantolon noktasında tartışma yeniden alevlenmesiyle ilgili olarak CHP milletvekili Şafak Pavey'in mecliste yemin töreni öncesindeki görüntüsü son derece dikkat çekmişti ve bu noktada aslında Sayın Pavey ne demişti pantolon yasağı ile ilgili bir bakalım, üzerine konuşalım.
Evet, evet.
Protez bacağımla Avrupa'da dahil pek çok yerde eteğimle çalıştım. Bacağımdan sakındığım için pantolon giymem söz konusu olamaz. Benim için etek ya da pantolon fark etmez. Her şekilde işimi yaparım. Pantolon giyilmesi için meclise özel bir öneri sunmam.
Evet, Pavey diyor ki pantolon da giyerim. Avrupa'da da böyle çalıştım, parlamentoda da böyle çalıştım. Etek de giyerim, benim için fark etmez. Sonuçta burada başka bir şey için, milletin vekilliği için bulunuyorum diyor.
Çok doğru bir yaklaşım.
Burada hani kraldan çok kralcı olmak da belki devreye giriyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle bir hani herkesin içinden geçen yüksek sesle dile getirmek gerekirse.
Evet, <laughs> doğrusu öyle.
<laughs>
Çünkü kendi hiçbir itirazı yok. Bu onun kendi özgüveniyle, kendiyle barışık oluşuyla alakalı. Pantolon giymeye itiraz edenlere baktığımda şu sesleri duyuyorum. Pantolon işte herkese yakışmıyor. Yeterince formal, resmi durmuyor. Meclis duruşuna uygun değil. Aslına bakarsanız etek veya pantolon, elbise veya tayyör, hepsinin yeterince formal olanı, yeterince iletişim tarafına da, protokol tarafına da uygun olanı var. Aslında kılık kıyafette birkaç şeye bakmak lazım. Birincisi o kişiye yakışıyor mu? Vücuduna uygun mu?
Hı hı.
İkincisi vermek istediği mesajları destekliyor mu? Rengiyle, kupuyla, kesimiyle. Üçüncüsü, hele ki böyle meclis gibi bir ortam söz konusu olduğunda protokol kurallarına uygun mu? Çünkü kılık kıyafette yaptığımız hatalara baktığımızda, meclis özelinde baktığımızda ya protokol hataları var, temsil hataları var, ya iletişim hataları var.
Hı hı. Evet.
Ya da kendine yakıştıramamış. Ama özenli olmalı, kendine yakışanı tercih etmeli. Şimdi mesela ben bakıyorum, yemin törenini birazcık izledim. Kadın adaylara, adaylar değil, kadın vekillere baktığımda artık kimisi çok özenli,
İlk gün çok özenliydi herkes. İlk gün çok şıktı değil mi?
mazbata alırken de evet çok şıktı.
Hatta birbirlerine şöyle göz ucuyla bakışlarının fotoğrafları da gazetelerde yansıdı.
Evet.
O noktada baktığımızda mesela Milli Eğitim Bakanı olan Nimet Çubukçu geçtiğimiz dönem lacivert bir tayyör giymişti ve uzun bir etekle.
Evet.
Ve diğerlerine baktığımızda hani kahverengiyi seçenler vardı. Lacivert beyaz kombini seçenler vardı.
Hı hı.
Renk vardı arada, kırmızılar vardı.
Vardı.
Burada bir renk olmalı mı? O resmiyetine ve ilk gününe yakışan bir renk var mıdır? Mesela hep kahverengi tukaka edilir, doğru mudur?
Hı hı. Hı hı.
Meclis denildiğinde de, kadın vekiller denildiğinde de keza tabii ki erkek vekiller için de geçerli.
Tabii ki, tabii ki. Geçen görüştüğümüzde hep erkekleri konuşmuştuk. Dileriz kadınları da konuşuruz demiştik.
Evet.
Tam o noktadayız. Lacivert çok güvenli bir seçim tabii ki. Beyazla laciverti bir arada işte Nimet Hanım'da da gördük.
Hı hı.
Birkaç vekilde de gördük.
Mesela şu anda Nurcan Dalbudak'ın, AKP vekilinin görüntüleri çıkıyor karşımıza.
Evet.
Sözünüzü kestim, tam full de verebiliriz. Bu noktada aslında bebeğiyle görüntülere gelmesi de son derece dikkat çekiciydi.
Evet.
Öncesinde vekil olarak bebeğimle yemin etmek istiyorum. 5 aylık bebeğim ve bu süreçte o çok fedakarlık yaptı demişti seçim sürecinde, çalışmalar sürecinde ve sonrasında babasının kucağında annesi yemin ederken izledi. Böylesi farklı renkler de çıktı ilk kez, değil mi? Herhalde Avrupa'da yaşanan o fotoğrafın da etkisi vardı.
Hı hı. Hı hı. Orada da görmüştük. Evet.
Parlamenterin ilk kez bebeğine o sıralarda süt vermesi.
Evet.
Bu görüntüler de bizim meclisimizden yansıyan görüntülerdi.
Evet. Meclis aslında işte Türkiye'nin bir aynası. Hepsini göreceğiz. Yani kadın adaylar çoğaldığında tabii ki biz kadınlar modaya biraz daha duyarlıyız. Bu sene çok renkli bir sezon yaşıyoruz. Vitrinlerde de aynı şekilde.
Evet.
Senelerdir süren o karamsarlık, ekonomik kriz sonrasında bu renklerin hayatımıza girmesi çok doğal. Bunları da mecliste de yansımasını görüyoruz. İşte kırmızı ceket gördük, yeşil ceket gördük iki vekilimizde. Beyaz gördük. Bunların hepsinin tabii ki renklerin bize gönderdiği psikolojik mesajlar da var. Beyaz saftır, temizdir, mükemmeliyetçidir, aydınlıktır. Yeşil işbirlikçidir, uzlaşmacıdır, barış mesajları verir. Kırmızı güçlü, iddialı, duygulara en hızlı hitap eden renktir. Çok iddialı görünmenizi sağlar. Bunları düşünerek mi seçimlerini yapmışlardır? Bunu bilemiyorum. Sorma fırsatım olmadı kendilerine.
Evet.
Ama böyle etkileri var tabii ki.
Evet, biraz önce o göz ucuyla bakma işte fotoğrafı da buydu.
Ne giymiş?
Değil mi? Ne giymiş? Kadınsı bir refleks herhalde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Vekil de olsa, milletin vekili olarak da turuncu ceylan derisi koltuklarda da yer alsa o kadınsı refleks hep devreye giriyor. Bu da olmalı belki de, değil mi? Hani tribünlerde hep kadın olmalı ki küfür azalmalı şeklinde bir deyiş vardır.
Umuyoruz meclise de yansır.
Meclisteki o sert havayı 78 kadın vekil ne kadar yumuşatabilir?
İlk gün itibariyle
Gerçi yemin etme sürecinde tabii ki BDP destekli bağımsızların da içerisinde çok net kadın sayısı var. Onlar yer alamamıştı. Evet.
11 aday var orada da sanırım, evet. Birbirlerini tebrik ettiler. İlk kez seçilenler birbirlerini tebrik ettiler. O gözden kaçmadı.
Göreceğiz, izleyeceğiz. Benim umudum tabii ki stadyumlarda olduğu gibi, tribünlerde olduğu gibi kadının oradaki havayı da yumuşatması, buna çok ihtiyacımız var. Çünkü çok gergin bir seçim süreci geçirdik. Umuyorduk ki meclisin açılmasıyla artık uzlaşmacı, çözüm odaklı yaklaşımlar izlemeye başlarız.
Hı hı.
Çünkü liderler, baştakiler anlaşamazsa acaba bunun izdüşümleri nasıl olacak? Biz nasıl uzlaşacağız kendi aramızda? Umuyorum daha olumlu bir süreç gelir 4 Temmuz itibariyle.
Gelir. Tansiyonun daha düşük olduğu, kırmızı rengin belki daha az olduğu.
Tansiyon düşer. Kırmızı rengin daha az oldu.
Şimdi isim isim gidelim isterseniz. Emine Ülkü Tarhan, eski Yarsa Başkanı malum. Kendine özgü bir duruşu var.
Çok zarif, çok hoş bir hanım.
Tabiri kesinlikle çok zarif. CHP Grup Başkan Vekili de seçildi.
Evet.
Şimdiden CHP hani bu süreçte yine de grup başkan vekillerini de seçti. Onun görüntüleri üzerine konuşursak, tabii ki herkesin kendine has bir duruşu var ve bu noktada da o duruşunu mecliste de sergileyecek isimlerden biri. Bu arada da Yunanistan'a yardımla ilgili bir son dakika gelişmesi çıkıyor karşımıza. Pazar için planlanan Eurogrup görüşmesi cumartesi telekonferansla değiştirildi şeklinde daha öne alınan bir takvim görüyoruz. Evet, yola devam ettiğimizde Tarhan'a baktığımızda ne diyebilirsiniz? Mesela renkli isimlerden biri olacak, etkin isimlerden biri olacak yeni krizi aşılırsa.
Etkin isimlerden biri olacak. Evet, renkli derken gerçekten renkli mi olacak onu bilemem. Çünkü bu estetik ve güzellik kavramlarıyla yan yana gelmekten çok hoşlanmıyor. Bunu kendi söylemlerinde de dile getirdi. Çok son derece güvenli, son derece risksiz, net seçimleri var. Olması gerektiği gibi aslına bakarsanız. İşine odaklanmış halde çok farklı denemelerde bulunacağını tahmin etmiyorum ben.
Aynı çizgisini koruyacaktır diyorsunuz.
Koyu renklerinde, evet, aynı çizgisini koruyacaktır. Öyle bir izlenim bırakıyor bende.
Evet. Bir başka isim de Oya Eronat. Malum Hatip Dijeni yerine mazbatı aldı ve onun için de herkesin gözü kulağı bir anlamda hem onun sözlerine hem de üzerine çevrilmişti. Onun görseline baktığımızda da son derece kontrollü bir malum şehit annesi olması nedeniyle de orada bir duruşunun olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Bu da hani geçmişi, kimliği ve duruşu niteliğiyle de kontrollü olması, muhafazakar yapısını yansıtması da, saçın sürekli toplu olması da bir bütünlüktür, değil mi?
Bütünlük arz ediyor. Tabii ki iletişimde de bütünlüğü destekliyor. Yani söylemleriyle, hayata bakış açısıyla, duruşuyla, değerleriyle bağdaşan bir görüntü sergiliyor. Bu da zaten güvenilirliğe giden yolda, hedef odaklı çalışmalarda ilk adım neysen o, sahici olmak.
Neysen o. İçin neyse dışında o görüntüyü vermeli.
Aynen.
Ve renkli isimlerden biri olacağı düşünülen Sabahat Akkiraz. Malum Türkü dünyası dediğimizde, sanat dünyası dediğimizde önemli isimlerden biri. İstanbul 3. Bölge 6. sıradan CHP milletvekili oldu. Dediğimiz gibi 20 krizi aşılırsa orada da etkin ve renkli olacağını düşünüyoruz. Uzun saçları var. Yani kendine has bir üslubu var. Rahat kostümler seçiyor daha çok. Nasıl renk katacaktır?
Sanatçı kişiliğini ortaya koyacak. Sonuçta oraya geliş misyonunda da zaten farklı görüşleri taşırken daha yaratıcı bir bakış açısını da taşıyacak.
Hı hı.
Onun da köşeli takımlar içerisinde işte tayyörler, inci küpelerle görmeyi beklemem ben doğrusu. O zaman bir tezat olur, kendine uzaklaşmış olur.
Değil mi?
Ama yine de orada iç tüzük kurallarına uygun, mecliste yer alan kurallara uygun kılık kıyafet tercih edeceğini düşünüyorum ben.
Evet, mazbatasını almaya geldiğinde yansıyan görüntüler, kısa kollu beyaz bir gömlek giymişti.
Evet.
Gözlüğünü de hemen boynunda taşıyor. Oradan yakın gözlüğüyle imzasını atmak üzere bir reflekste bulunmuştu. Ve tabii ki Şafak Pavey, başta söylediğimiz gibi o da renkli ve etkin isimlerden biri olacaktır.
Tabii.
Daha öncesinde Avrupa'da parlamentoda yaptığı adımlar ve engelliler için sürdürdüğü çalışmalar nezdinde de zaten Türkiye'de hep izlenen bir isim olmuştu.
Hı hı.
İletişim dediğimizde şimdi ne yapılması gerekiyor? Herkes uzlaşıdan bahsediyor, kadınların etkinliğinden bahsediyoruz. İmaj dediğimizde hani meclisin imajı da tansiyonun yüksek olduğu süreçte daha da gergin bir havayı çıkartıyor karşımıza. Geri dönüş için herkes uzlaşı diyor. Siz ne dersiniz?
Aklın yolu bir. <laughs> Uzlaşmaları gerekiyor. Evet, bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Konuşarak anlaşılması gerekiyor. Şimdi seçim döneminde kasetler gördük, suçlamalar gördük. Herkes birbirini yalancılıkla suçladı, hakaretler etti, tehditler savruldu. Ama artık yeni bir dönem başladı, yeni bir sayfa açıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla artık bu yeni sayfayı bizim tarafımızda da, seçmen tarafında da inandırıcı bir şekilde sunmaları gerekiyor. Yazmaya <laughs> başlamaları gerekiyor. Dolayısıyla bir araya gelip konuşarak çözülecek bir şey bu.
Evet, iletişim.
Konuşmadan, iletişim kurmadan hiçbir şey çözemiyoruz.
Kesinlikle. Bakalım süreç nasıl devam edecek?
Evet.
4 Temmuz'da neler yaşanacak ve sonrasında yaşanacaklar. Bunların hepsi meclisten yansıyan görüntülerle birlikte yine sizlerle yorumlayacağımız görüntüler olacak. Suna Kabadayı'ya çok teşekkür ediyorum. İmaj ve iletişim danışmanı, daha öncesinde konuşmuştuk. Şimdi isimler netleştikten sonra nasıl bir profil ve yüz çıktı meclisten, bunun değerlendirmesini de yapmış olduk. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından haberlerle karşınızdayız.